O değil mi? O karşımda duran bu Zeynep değil mi?
Evet anneciğim, Zeynep.
Ah, çağdaşlık abidesi torunumun aklını kimler çeldi? Ecevit.
Anne bir sakin ol istersen. Konuşur anlaşırız.
Söyle kızım, doğruyu söyle. Yüreğime indirmek için mi yapıyorsun? İntikam almak için mi yapıyorsun?
Babaanne hiç olur mu öyle şey?
Anneciğim nasıl laf öyle ya? Ay, çocukcağız öyle şey denir mi? Niye intikam alsın senden ayrıca? Tarz değiştirmiş o kadar.
Cahil cahil konuşma. Ne tarz değiştirmesi ayol? Dünya değiştirmiş dünya. Ecevit git konuş kızınla lütfen. Bak bizi üzmek için yapıyor. İnadına yapıyor.
Anneciğim saygı duyabilir miyiz acaba biraz? Aa, geçen ay Kadın Hakları Derneği toplantısında herkes tercih ettiğini yaşamakta özgür olmalı diyen sen değil miydin?
Ay, bu kadar özgürlük olur mu? Ayrıca bunun özgürlükle ne alakası var?
Ha, özgürlük benim sınırlarım kadar olsun diyorsun yani.
Ecevit ne diyor bu, ne diyor?
Anne iyi şeyler söylüyor. Bu kadar abartmasan, bir sakin olsan her şeyi öğreneceğiz. Ben aşağı gidip konuşacağım kendisiyle.
Tansiyon, şeker ne varsa fırladı. Ah. Ah. Ah.
Kızım, seni gelirken gören oldu mu? Ay, o dedikoducu Ayşen kesin görmüştür. Yarın sabah namazını mütakiben yayına başlar.
Ya abla bırak şimdi bunları. Kızım sen niye böyle bir şey yaptın? Ay kabus gibi yeminle. Ne bu şimdi? Bu ne şimdi? Ne yani?
Böyle karar verdim anne. Ne var bunda?
Sebep?
İçimden geldi.
Allah Allah, Allah Allah. Ya kızım oyuncak mı bu? Sen değil misin içimden geldi kapanacağım diyen? Biz de hepimiz saygı gösterdik değil mi? Ha, sesimizi çıkardık mı çıkarmadık?